Yani o zikir mekanizması tefekkürü hayata getirecek. Nedir tefekkür? Düşünmeyi. Düşündükçe de biz o aşk tetiklenecek bizde. O aşk da bizi nereye götürecek? O bilinç dediğimiz veledi kalp, kalp çocuğu dedikleri o bilinç mekanizmasına bizi eriştirecek. Bilinç mekanizmasına, idrak mekanizmasına ulaşmadığımız sürece biz ne söylersek söyleyelim, biz ne dinlersek dinleyelim, hep ezber tarafı olacak bizde. Yine dilimiz bir Allah diyecek. Yine dilimiz bir iman diyecek, yine aşk diyecek ama bunlar o tahkikin taklitleridir. Hakikatin taklitleridir. Meselemiz de zaten Allah demek, aşk demek, iman demek değildir. Bu araçların içerisinde amacı bulabilmektir. O amacı bulduğumuz zaman işte bizim ispatımız o zaman oluşuyor. Bakışlarımız o zaman keskinleşiyor. Ne diyor ayetinde? Onların diyor bakışlarından sakının diyor. Onlar diyor Allah'ın ferasetiyle bakarlar diyor. Allah'ın ferasetiyle bakanlar da neyi görür? Allah'ı görür. Allah'ladır onların işleri. Allah ile otururlar. Allah ile. Ne oldu? Ayşe ne oldu? Fatma ne oldu? Ahmet ne oldu? Mehmet ne oldu? Ya onlar yokluğa erdi. Dönüşüme girdi onlar. Dönüşüme girince ne oldu? O Ayşe dediğimiz, Fatma dediğimiz aslında Allah'ın esmaları olduğunu, Ayşe olarak görünmüş, Fatma olarak görünmüş, Hüseyin olarak görünmüş, Ahmet olarak görünmüş, görünmüş de görünmüş, doktor olarak görünmüş, mühendis olarak görünmüş, öğretmen olarak görünmüş, sonsuz sıfatlara bürünmüş, sonsuz sıfatlara bürünenin Allah olduğunu görmeye başlıyoruz. Ne diyor? Yusuf'umu kaybettim Kenan ilinde. Kenan ili nere ola ki? Neresidir yani bu Kenan ili? Allah dediğimiz varlık işte o Kenan ilidir. Orada Yusuf kaybolmuş. Yusuf kaybolmuş Kenan ilinde ne olmuş? Kenan ili olmuş. Yusuf'umu kaybettim Kenan ilinde.
İşte biz de o benliğimizi, o enaniyetimizi Allah'ın varlığında bir sabun gibi eritmediğimiz sürece, bir şeker gibi, şeker çayda fani oluyor, çayda fena oluyor, çayda yok oluyor. Yok oluyor da o var orada yine. Yani şekerin orada o tadı var. Ama baktığın zaman şeker orada göremiyorsun. Biz yok olduk deyince böyle uçtuk mu, kaybolduk mu? Hayır, biz yine varız orada ama neyle varız? Var ile var olduğumuzun idrakına ve şuuruna varıyoruz. Abi bakıyoruz orada, Allah Allah, ben böyle bakamıyordum. Ben böyle görmüyordum. Yani Allahsız bir varlıklar vardı karşımda. Benim işlerim onlarlaydı. Yani evlatlarım vardı, anam vardı, babam vardı, sevdiklerim vardı, sevmediklerim vardı, gönlüme koyduklarım vardı, gönlüme koyamadıklarım vardı. Yıldızım barışanlar vardı, yıldızım barışmayanlar vardı. Ne oldu? Bunların hepsi kayboluyor. Oculuğum vardı, buculuğum vardı, şuculuğum vardı. Onların hepsi kayboluyor. Ne oluyor kayboluyor da? Allah'ta fani oluyorsun. Allah'ın varlığında yokluğunu, eniyetini, ispatını alıyorsun. Yani o yokluğunu anladığın zaman tam varlığın ne oluyor? Tam varlığın hakkın varlığı oluyor. Ama bu Allah'ta fani olmayınca, Allah'ın varlığında yok olmayınca biz yine nispetimizle, nispet bakışlarımız ile baktığımız için nispetlerle karşılaşıyoruz. Yani o varlıklar bitmiyor. O dediler demeler bitmiyor. Ayşeler, Fatmalar bitmiyor. Neden bitmiyor? Yani o aşk ile, o zikir ile yavaş yavaş fenayı yaşayamıyoruz. Kendimizi yokluğa, şöyle anlıyoruz. Ben anlamak istiyorum. Ya sen anlayamazsın bir defa. Bunu kafandan çıkar. Anlamış bir varlık bu alemde, Allah'ı anlamış bir varlık yok. Allah'ı anlayacak bir varlık da yok. Ya ben anlayamayacağım. Evet, anlayamayacaksın. Sen anlayamayacaksın da peygamberleri anladı mı zannediyorsun? Ne diyor? Ey Muhammed, seni delalette bulmadık mı diyor. Senin sadrını genişletmedik mi diyor.
Senin kalbini diyor o kutsal kasede yıkamadık mı diyor. Ferahlık vermedik mi diyor. Genişletmedik mi seni diyor. Böyle dediği halde yok ben anlayacağım. Ben idrak edeceğim. Ben o uyanışı göreceğim. Ya göremezsin, gören yok. Anlayan yok. Ne diyor? Bildim demez bilenler, gördüm demez görenler, duydum demez duyanlar. <coughs> Sen bir farkındalığın açılacak senin. O farkındalıkta nedir? Allah Allah, ben anlayacağım zannederdim. Halbuki anlayan da, anlaşılan da Allah'ın hep kendi varlığıymış. Gören de, görünen de hep kendi varlığıymış. Ben o kadar inat ediyordum ki, ben o kadar acele ediyordum ki, ben ne zaman uyanacağım? Benim uyanmam nasıl olacak? Acaba ben uyandıktan sonra uçacağım mı, kaçacağım mı? Neler? Ya sen, hani diyorum ya ben, kara gözlüm benim diyorum, sizler diyorum kara gözlüsünüz. Neden? Çünkü burada sana hiçbir şey vaat edilmiyor. Uçacaksın, kaçacaksın, uyanacaksın, büyüyeceksin, kamil insan olacaksın, arif insan, bunlar tavsiye edilmiyor. Sen arif olanı bileceksin, kamil olanı bileceksin, yani uyanmış olanı bileceksin. Bu farkındalığına ereceksin sen. Aynı Beyazıt Bestami'nin dediği gibi, ben kendimi hep zikrediyor zannederdim diyor. Bir açtım gözümü diyor, zikreden de zikredilen de hep aynı varlıkmış diyor. Biz şimdi nispetimizle Allah'ı anlamaya çalışıyoruz. Kendi egomuz ile, kendi enaniyetimiz ile, kendi benliğimiz ile o bütünü anlamak istiyoruz. Öyle bir şey yok. Sen o dönüşümü yaptıktan sonra kendinde, ha görenin de, bilenin de, duyanın da, uyananın da, uyuyanın da, gaflette olanın da, rahmette olanın da kendine bir paye çıkartmayacaksın. Bizim başımıza gelenler nedendir? Hep böyle kendimize bir pay vermemizden dolayıdır. Hep kendimizi böyle bir yerlere koymamızdan dolayıdır. Ama iç olan bir insan, hiç varlığı olmayan bir insan, onun günahı olur mu?
Onun sevabı olur mu? Peki günah sevap nerede? Günah sevap senin varlığının olduğu yerdedir. O günahtan da o sevaptan da sen yani 100.000 tane ömrün olmuş olsa, gece gündüz işte böyle açları doyursan da, merhametli işler yapsan da Allah diyor ki senin yaptıkların bana lazım değil diyor. Sen diyor git başka bir Rab bul, yaptıklarını diyor ona ver diyor. Ben diyeceğim ki diyor güç bana aittir, kuvvet bana aittir, irade bana aittir. Dün öyle diyor. İki tane tarikat ehli geldi de konuşuyoruz onlarla. Allah razı olsun diyor saddaklara diyor. Yani saddaklar onlara sohbet eden vekiller gibi bir şey yani. Saddaklar diyor, mürşitlerimiz diyor. Allah onları başımızdan eksik etmesin diyor. Onlar olmazsa biz olmayız diyor. Yani onlar bizi diyor bu hale getirdiler diyor. Onlar bize diyor İslam'ı diyor, dini diyor, öğrettiler diyor. Doğru mu söylüyor? Allahsız baktığı için doğru söylüyor yani. Ama Allah böyle bir şeyi kabul etmiyor. Ne diyor? Ben diyor size vekil olarak yetmedim diyor. Gittiniz diyor başka vekiller diyor kendinize aradınız. Onlar da diyecek ki diyor Ya Rabbi diyor biz onlara diyor seni bize buldursunlar diye biz onlara kendimize vekil tayin ettik diyor. Peki diyor benim vekilliğim size yetmedi mi diyor. Toplayın bakalım diyor o vekillerinizi diyor. Velilerinizi toplayın diyor. Size zerre kadar hayır, size zerre kadar şer diyor. Verebilecekler mi diyor. Ben bir iyilik murad ettiysem bunun önüne kimse geçemez diyor. Veya bir şer murad ettiysem diyor, bunun önüne de kimse geçemez diyor. Fakat bize öyle alıştırılmış. Yani mürşit olmadan olmaz. Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Bir mürşidimiz muhakkak olması lazım. Yani birinin etkisi altına girmemiz lazım. Tabii şimdi onun etkisinde kalaraktan Allah'ı düşünemiyoruz bile. Yani nasıl düşünelim? Biz Allah'ı düşünmemiz için ne güzel söyledi Peygamber Efendimiz. Ona dediler ki bir mucize yap. Ya ben dedi size dedi anlatamadım mı meseleyi? Bende mucize yok dedi. Allah dilerse dedi ne zaman isterse mucize de yapar dedi. Keramet de yapar dedi. Hatta kızına, kızım Fatma sakın ha dedi. Babanın peygamberliğine dedi güvenme. Yani şimdi ne diyorlar insanlara? Ben diyor sizi diyor yarın diyor sırattan diyor kibrit kutusunun içine koyacağım diyor. Sırattan öyle geçireceğim diyorlar. Ne yapsın adam zavallım gelmiş oraya samimiyetiyle gelmiş. Gerçekten iyi niyetiyle gelmiş. Belki anlatan da bunu hocalarından böyle duyduğu için o da belki iyi niyetiyle anlatıyor. O oradan açılmış. Ona kapı oradan açılmış. Tamam, fazla bir yere gidemezsin. Ona bunun Allah desen de inanmaz artık. Allah'a da inanmaz o. Benim der mürşidim var. Ben mürşidime inanırım der. Bizim onlarla işimiz yok. O size açılan kapıdır. Siz bu kapıyı kalkıp da bu kapıyla alakası olmayana birazcık açmaya kalktığınız zaman göreceksiniz ki temin Kesuma kardeşim bir şeyler söylemeye çalıştı. Aslında oradaki o şeyi gördü, o sıkıntıyı gördü. Da sonunda da ne demek zorunda kaldı? Tamam, senin dediğin doğrudur. Artık üstüne gidemezsin. Üstüne gidersen dost dediklerin seninle düşman olmaya başlayıverir. Ne yapacaksın? Onlara da onların dilinde bu alemin içinde, bu dünyanın içinde, çünkü bu akıllar da var. Bu akılları reddedemezsin. Herkes senin aklında bakmıyor.